Sesli Kitaplar serisinde yeni bir bölüm ile sizlerleyiz. Bu bölümümüzde Eric Faye'nin yazmış olduğu, dilimize Nilda Taşköprü'nün çevirisiyle iki bin on üç yılında Sel Yayıncılık'tan çıkan Nagazaki kitabına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okuyucunuz bendeniz Hamit Furkan Elmalı. Daha sonra beni bir emniyet amirinin aramasıyla öğrenecektim ki, memurlar evimin kapısını kapalı bulmuşlar. Hiçbir camın açık olmayışı da onları şaşırtmış. Kilidi zorladıktan sonra da içeride kimseyi bulamadıkları için daha da şaşırmışlar. Üstüne üstlük her yerde kilitliymiş. Oyuna geldiklerini sanıp hemen ayrılmayı düşünmüşler. Böyle bir şakayı yapan bunun bedelini pahalı öderdi Shimura Bey diye de belirtecekti amir. Ancak emin olmak için her odayı aramışlar. En sondaki tatamili odada, dipnot, yere serilen ve üzerine döşeklerin konulduğu hasırdan yaygı. Dipnot bitmiştir. Döşek dolabı Oshiri'nin, dipnot, tatami ve döşeklerin kaldırıldığı sürgülü gömme dolap, yüklük. Dipnot bitmiştir. Tepesinde bulmuşlar kendisini. Önce arkadaşımız hiçbir şey fark etmemiş. Çünkü kadın yukarı kısma tırmanmış ve karanlıkta cenin duruşu vaziyetindeymiş. Memur dolabın kapağını sonuna kadar açmamış. Çıt çıkartmayacak, dona kalmış bir hayvan gibiymiş. Yani kadın gitmiş, yerine top gibi oluveren bir hayvan gelmiş desek yeridir. Memur arkadaş daha önce hiç böyle bir şeyle karşılaşmamış. Sonra amir, şikayeti okumak ve imzalamak için ne zaman uğrayacağımı soracaktı. Ne kadar erken olursa o kadar iyiydi. Kendisinin söylediklerini anında duyamayıp kıl payı daha geç yanıt verecektim. Öğleden sonra en kısa zamanda yaparım. Kadının ekranımdan kaybolmasından ki bu polislerin kilidi zorladığı zamana denk geliyor olmalıydı. Uzun bir süre bakış, uzun bir süre sonra bakışlarım şu ona on beş santimetrelik küçük pencereden mutfağa takılı kalmıştı. Bitmişti. Hiçbir şey olmamış gibi kayda devam eden kameranın görüş alanının tam ortasında setin üzerindeki araç gereç, mutfak aletleri davetsiz misafirin dönüşünü bekliyorlardı. Onu başka nasıl adlandırmalıydı? Çay bardağı, uzun ve bir deve kuşu yumurtası ya da küçük bir uzay gemisi kadar beyaz, üzerinde parmak izleri ve kuşkusuz birkaç ölü hücresini bıraktığı Zojirushi pilav pişiricisi.
Bu hücreler ölü olsalar bile içlerinde elektronlarının da özelliklerine tam olarak vakıf olmadığımız fakat evren ve hayatın anahtarını barındırdığı muhtemel kendi kuark ve proton sürüleriyle beraber uçuştuğu atomlarla doluydular. Yani olur da bir gün kendime evimde neler olup bittiğini izah etmek istersem bugünden bu fosil hücreleri toplamam ve onları araştırmam gerekecekti. Hüznümde acayip bir alaşım oluşturan sersemliğimden kurtulmam lazımdı. Herhangi bir hüzün değildi bu. Toptancısı olduğum ve hatta benden ayrılırken birçok kadının dediği gibi toptan ihraç ettiğim hüznüm. Pilav pişiricisini görünce zırlayacak halim yoktu. Ayrıca tam da bir arkadaş bana ince bir soru sormuştu. Ne oldu? Ona evimde yaşını başını almış, pirinç pilavı yemeye hazırlanan bir kadının yakalandığını söyleyebilirdim. Ama cümlemi başka türlü kurdum. İzinsiz girme, haneye tecavüz, hatta hırsızlık gibi sözler kullandım. Hiçbir şeyin açıklığa kavuşmadığına ve bu, bu anlaşılmazlığın da beni rahatlatmak şöyle dursun, tedirginliğimi daha da artırdığına hiç değinmedim. Onu yakaladıkları yer, evle komşu ev arasında, üzerinde sadece biraz çalı ile iki çiçek öbeğinin yetiştiği ve bir taş fenerin bulunduğu bahçecik boyunca uzanan koridorun en sonundaki oda. İçinde altı tateminin olduğu, aslında ziyaretime gelmeyen yakınlarıma ayırdığım, sadece nadiren girdiğim oda. Kadının onlardan kaçmayı umarak pusuya yattığı dolabın alt tarafına sadece döşek, örtü ve yastık koyuyorum. Yukarıdaysa hiçbir şey yok. Oda desen boş duruyor. Siyah ahşaptan bir başucu lambası ve beyaz duvar kağıdı bu boşluğun nöbetçisi. Ama bu fener hemen hemen hiç yanmıyor. Son misafirlerim kız kardeşimle eşi, geleli bir yıldan fazla oluyor. Yukarıda kimlik bilgileri bulunan şahıs, nöbetim sırasında karakola gelerek şu beyanda bulundu. O gün saat on bir otuz civarında Nagazaki Meteoroloji İstasyonu'nda görevdeydim. İş bu tutanak kendisi tarafından okunup onaylandı ve tarafımızdan birlikte imza altına alındı. on yedi Temmuz iki bin sekiz saat on sekiz on. Terajima Masako, polis memuru.
Ayrıntılarıyla okumaya başladım. Bu sabah uykudan kalktığımda kendisini henüz tanımadığım polis memuru bir kadın, hayatımın mikroskobik bir parçasını yazmakla görevlendirilmiş. Ve bunu da titizlikle yapmıştı. Öğle öncesi telefonda karışık şekilde anlattıklarımı not almış ve yeniden yazmıştı. Evet, hayatımdan kısacık ama son nefesime kadar önem arz edecek bir anı. Ve sıradan bir vatandaş olsam bile gerekeni başarıyla yerine getirmişti. Kendisini tebrik etmek istedim. Duygulanmıştım. İşte bu, dedim. Yavaş ve mırıldanarak okuyordum ancak nezaket perdesinin ardında biraz sabırsızlandığımı hissediyordum. İmzaladım. Sonra ona davetsiz misafir hakkında birkaç soru sordum. Şaşıracaksınız Shimura-san. Gayet ilginç bir durum. Hatta şimdiden basının eline geçti. Basın mı? Aynı ses tonuyla basın diye tekrarladı. Ve kadının ifadesinin tutanağını uzattı. İsimli şahıs iddiaları kabul ediyor. Evime sızanın sesi ve kayıt altına alınmış gözümün önünde duran cümlelerin arkasından uzaklardaki ambulansları, ekin kargalarının yakınmalarını ve trafik sıkışıklığındaki tramvayın titrek sesini işitiyordum. Şaşıracaksınız Shimura-san. Evime izinsiz giren kadın elli sekiz yaşındaymış diye okudum. Benden iki yaş büyük. Ekranımda onu ilk gördüğümde biraz daha genç bulmuştum. Soyadıysa benimki kadar sıradandı. Uzun süredir işsizmiş. Öyle uzun zaman olmuş ki yararlanabileceği hakları tükenmiş. Uzun denemeyecek bir zamana kadar iki üç kereden fazla gitmediğim uzak bir mahallede oturuyormuş. Geliri olmadığından dairesinin kira sözleşmesini feshetmiş. Sonrasında kendi mahallesinde hem evsiz hem de parasız kalmayı kendine yediremediği için oradan ayrılmış. İyi de bütün bunları benim için ne önemi vardı? Şüpheli bakışlarımı memura doğrulttum. Bir sonraki sayfaya kadar devam edin. Büyük ihtimalle pek yavaş ilerlediğimi düşünüyordu. Bayağı az okuduğum doğru. Bir de tüm ayrıntıları özümsemeye ve bütün bunların içinden aydınlatıcı bir ipucu bulmaya çalışıyordum. Otuzlu yaşlara mahsus yüksek sesiyle kaldığım yerden devreye girdi. Belki bir meteoroloğa hayatında öngöremediğin ne varsa açıklama arzusundan olsa gerek, böylece masal anlatır gibi başladı. Günlerden bir gün, günlerden bir gün evinizin önünden geçerken siz de tam evden çıkarken kapıyı arkanızdan kilitlemediğinizi görüyor.
Biraz daha uzakta durup tramvay bekliyormuş gibi yaparak sizi izliyor. Sabah erken ve tam da işe giden bir salaryman gibi gözüküyorsunuz. Dipnot. İngilizce anlamı bir şirkette ücret karşılığı çalışan olsa da Japonca'da hayatını işte geçiren, beyaz yakalı diye tabir edilen erkekleri olumsuzluk da içeren ifade ediş şekli. Dipnot bitmiştir. Sokakta yokuş aşağı inip gözden kayboluyorsunuz. Hava soğuk ve yağmur başlıyor. Tereddüt ettikten sonra karar veriyor. Kapınızı çalıyor ve yanıt alamayınca içeri girebileceğini düşünüyor. Giriyor. Bir süre girişte tetikte bekliyor. Tek istediği temiz ve yeterince sıcak bir yerde biraz dinlenmek. Aslında bunlar tam da elinin altında. Sıcak mı? Ben kaloriferleri Mart ayında kapattım. Yalnız ben size Ekim ayından bahsediyorum. Geçtiğimiz sonbahardan. Bir daha sözümü kesmeyin lütfen. Görünüşünden, kılığından bir işinizin olduğunu ve gün boyunca eve dönmeyeceğinizi anlamış. Soluklanmak için salona geçmiş, kanepede kısa bir mola vermiş. Sonra gidecek. Bedeni gevşiyor. Uykusuzluktan yorgun olduğu için uyuyakalıyor. Uyanınca sıçrıyor. Nerede olduğunu düşünüyor. Hatırlıyor. Sonra kulak kesiliyor. Ama hiçbir şey duymuyor. O da ne? Üç saat geçmiş. Olsun. Kendini çok daha iyi hissediyor. Öğlen olmuş ve canı hemen ayrılmak da istemiyor. Aslında bir çatı, bir mekan ne kadar da iyi geliyor insana. Biraz daha. Buradan neden ve nereye gitmek için ayrılsın ki? Ailesinden kimse kalmamış. Son görüştüğü kişiler eski iş arkadaşları ki düzgün bir hayat sürmedikçe onlarla da yeniden ilişkiye geçmeye cesaret edemiyor. Daha sonra kendisini kamerayla tespit edeceğiniz mutfakta ilk defa kendine bir çay hazırlıyor ve buzdolabını açıyor. Polis geldiğinde saklandığı oşirenin üst kısmında arkadaşlar serili bir hasır, bir örtü, iki adet plastik şişe, bir takım temizlik malzemeleriyle biraz yedek çamaşır bulmuşlar. Bilmelisiniz ki Shimura Bey, aslında son zamanlarda sizin de kuşkusuz anlamış olduğunuz üzere bu kadın, sizden habersiz bir yıla yakın süre evinizde sizin girmediğinizi anladığı o odada yaşamış. Evet, aşağı yukarı bir yıla yakın bir süredir.
Yalnızca sizin evinizi mesken bellemediğini de belirteyim. Arada sırada fark edilmeden uyuyabileceği başka iki yer daha varmış. İlki, çoklukla evinde bulunmayan, ileriki haftalardaki yolculuk programını mutfağındaki takvime açıkça işleyen iş seyahatindeki bir bekarınmış. O da bunu dikkate almayı ihmal etmiyormuş. Aynı şekilde dul kaldığından beri evinin yalnızca giriş katını kullanan yarı sağır bir yaşlı kadının evini de kendine yuva bellemiş. İkinci bir anahtar yaptırarak yaşlı kadın evin arka tarafında uyuduktan sonra ister sabah ister akşam canı çektiğinde girip çıkıyormuş. Yalnız kendisinin de kabul ettiği gibi zamanının büyük bir kısmını sizde geçirmiş. Diğer yerler daha çok yedek yataklıklarmış. Neredeyse bir yıl. Birden polis memurunu duymaya başladım. Aklım karıştı. Kendimi herkeslerden uzak sandığım tüm o akşamları ve geceleri hatırladım. İnzivadayken, inde, yuvada, marda. Şaşkınlığımda bir öfke belirtisi seyirmeye başladı. Bu öfke kime duyduğumu da tam olarak bilemeden, evet, öyle bir karıştım ki belki bitmeyecek gibi gelen otuz saniye boyunca sesler, bu sesler memurun sözleri, odalardaki insanların yükselen sesleri, Ağustos böcekleri ve sirenler birleşerek bir uğultuya dönüştü. Ve gözlerim sadece arıları, daha doğrusu arı kovanındaki petek gözcülerini görmeye başladı. Etraf ışıklı karan-, karıncalanma, özür dilerim. Etraf ışıklı karıncalanma, karıncalan, etraf ışıklı karıncalanmalarla dolup grileşti. El ve ayak parmaklarımın ucu gittikçe şiddetli titriyordu. Ağrısız sızısız en uç noktalarımın hakimiyetini kaybediyordum. Yavaş yavaş uzaklaştığımı hissediyordum. Nereye bilmiyorum. Neden sonra bir nefes alabildim. Ardından daha derin bir ikincisini. Ve rahatsızlığım yavaş yavaş dağıldı. Konuşmakta olan ve sesi bilhassa uzaklaşmış kadını yeniden duydum. Gerçekliğe geri döndüm. Geçen sonbahardan beri sizin evinizde yaşıyormuş ve uzun zamandır hiçbir şey fark etmediyseniz bu, onun ihtiyatlılığı hayatta kalma sanatı seviyesine yükselttiği içindir. Yine de kendini yavaş yavaş daha güvende hissetmiş ve çekinmeden davranmaya başlamış olmalı. Sizin de farkına vardığınız gibi mutfaktan, diğer tüm şeyler gibi gözden kaçacağını düşünerek arada sırada yiyecek bir şey aşırıyormuş.
Neyse, evinize geldiği güne geri döneyim. Odaları geziyor. Bir takım kuşku götürmeyecek noktalardan yanlış, yalnız yaşadığınızı anlıyor. Etrafa göz gezdirdikten sonra tuvalete giden koridorda ilerliyor ve yuva yapacağı yeri keşfediyor. Şöyle olmuş. O şireyi ardına kadar açıp yokluyor. Aşağıda her şey çok düzgün şekilde katlı. Burası içinde uzun zamandan beri hiçbir şeye dokunulmamış, sanki misafirini bekleyen fazladan bir oda. Adeta ilahi bir işaret gibi odanın beklediği misafirin kendisi olduğuna inanıyor. Güneş bulutları bertaraf ediyor, pencereye vuruyor. Kadın camı açıyor. Güneş sazdan hasırın üzerine ılık bir üçgen çiziyor. Kadın ışınların ortasına oturuyor. Hava üşütmüyor. Daha ne ister ki? Aslında kendinden geçmiş ve işte o bu ruh halindeyken zaman geçiyor ve zihninde fikirler ürüyor. Ta ki bunlar tek bir fikre dönüşünceye kadar. Biraz kalma fikrine. Oraya yerleşirken güneş tatamiler üzerinde ne yumuşak diye düşünüyor. Gece içinse dolabı denemesi gerekiyor. Uzun zamandan beri ilk defa bir duş alıyor. Yıkanınca birden gençleşmiş. Bunlar onun kelimeleri. Evinizde güç toplayıncaya kadar bir gece geçirmeye karar veriyor. Daha sonra tırmandığı sığınağından eve döndüğünüzü duyuyor. Eric Faye'nin Nagazaki kitabını okumaya devam edeceğiz. Ben Deniz Hamit Furkan Elmalı.